Son çeyrek yaklaşırken bu dediğimi e-ticaret mağazanda uygularsan sana söz veriyorum cironda karlılığında artacaktır. Ne peki o? Herkes hani ücretsiz kargo veriyorsun ya, ya bir şeye ücretsiz vereyim dönüşüm oranım artacaktır diye düşünerek. Onu yapma. Hele ki ölçeklediğin bir mağazan varsa bunu A B test yaparak da uygulayabilirsin, deneyebilirsin. Yoksa direkt denemeni tavsiye ederim. Çünkü ben çok paralar harcayarak bunu test etmiş bulundum ve tecrübemden faydalanmanı isterim. Ne o? Ücretsiz kargo verme. Diyelim ki elli dolara bir ürün satıyorsun. De ki müşteriye yetmiş dolar ve üzeri satın alımlarda ücretsiz kargo. Sepetine de veya ana ürün sayfana da bir, iki veya birkaç tane yan ürün ekle. Senin o ana ürününü tamamlayacak seviyede. Onların da o ürünleri almak için daha fazla bahanesi olsun. Ulan hmm, on beş yirmi dolara şunu da alayım da bari ücretsiz kargo olsun desin. Karşılıklı kazan kazan durumu olmuş olsun. Sen ortalama kazancını, gelirini, karını arttırmış ol. Rekabette de avantaj sağlamış ol bu vesileyle. Kafan daha da rahat etsin. Müşteri de ödül mekanizmasını aktive etmiş, aktive etmiş olsun ve ödül kazandığını hissetsin. Bunu uygula, sonuçları benimle paylaşmayı unutma.